Bakın Türkiye'de ilk defa. Hep de sizin programda böyle ilk defalar da size nasip oluyor yani. Şimdi 1209 yılında İngiltere Kralı 1. John, şu meşhur yani aslan yürekli Richard var ya, onun erkek kardeşi Müslüman olmak istedi ve Fas kralına, o zamanki Fas sultanına, ben Müslüman olmak istiyorum ve İngiltere'yi de Müslüman yapacağım dedi. Hı? Ama Fas sultanı da o sırada dedi ki buna, ben hiç böyle devletiyle, milletiyle, herkesiyle Müslüman olmaya gelen adam görmedim. Sen otur oturduğun yerde kendi dinine sahip çık dedi ve almadı. İslam olma, Müslümanlığa geçmesini istemedi. İsteseydi İngiltere bugün Müslümandı yani kısacası. Şimdi bu 1209. 1219'da işte bu sözünü ettiğim Francis Assisi gene Müslümanlara gitti ve dedi ki gelin Hristiyan olun. Birlikte bütün dünyada egemenliğimizi kuralım dedi. Ona da gayet güzel bir şekilde hadi efendi sen anca gidersin dediler. Bizimkiler Müslümanlar ve ama resmi olarak Müslümanlara Hristiyan olmayı teklif eden ilk kişi bu.
Hocam bağışlayın, ben bu 1209'daki 1.
10 sene sonra yani.
John'un böyle bir girişimi olduğunu bilmiyorum. İlk defa duydum. Çok bilinen bir şey midir bu?
Evet. Hayır, fazla bilinen bir şey olsa ben söylemezdim. Bu 1209'da meşhur 1. John, unutma, Magna Carta'yı yazdıran adam. Yani Aslan Yürekli Richard'ın da kardeşi. Erkek yani dördüncü kardeşi. Şimdi Papa, bu yeni seçilen Papa, Dinler Arası Diyalog adlı örgütlenmeyi, o çökmüştü, bitmişti o iş, yeniden canlandırmaya girecek.
Evet. Nereden biliyoruz bunu?
Bunu nereden biliyoruz? Asisi'den dolayı biliyoruz. Asisi nasıl Müslümanlara gidip şey yapmıştı, birlikte hareket edelim, siz de gelin Hristiyan olun demişti. Gene dinler arası diyalog departmanı var oranın, yani Vatikan'ın. Onu canlandırarak hiç değilse Müslüman ülkelerle konfliktleri biraz inceltmeye, azaltmaya çalışacak. Şimdi gene Hristiyan aleminde yer alan İslami terörizm kavramını kabul etmiyoruz diyecek. Orta Doğu'da dökülen kanlara son verilmelidir diyecek. Mesela böyle açıklamalar yapacak. Bunları yaptığı zaman tekrar burada oturur konuşuruz, analiz ederiz ama bunlar en yakın zamanda yapacağı açıklamalar.